Herkese hayırlı akşamlar. Siz Mustafa Akbaş'ta Gizli Ekürü YouTube kanalı izleyicisi dostlara selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi arkadaşlar yarın İstanbul'da 8 koşulu inanılmaz zor ve her türlü sonucu açık, her türlü ikramiye gebe bir program var. Şimdi 8 koşulu programda benim önceliğim ya ikinci altılı olacak arkadaşlar. Zaten yani daha öncesinden de 8 koşulu programlarda birinci altılı diye bir şey yoktu. Ya insanları oyunun içinde tutmak, bahislere iştirak etsinler diye birinci altılı diye bir şey de çıkardılar 8 koşulu programda. Ben bu nedenden dolayı özellikle 8 koşulu programlarda tercihim ikinci altılı oluyor. Fakat birinci altılıya da iştirak edecek dostlarımız oluyor diye ilk iki koşuya da elimden geldiği kadar değinmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar koşu yorumlarına geçmeden önce takip etmeden izleyen dostlarımız varsa takip ederek, yorum yaparak, beğeni yaparak başta Mustafa abiye destek olabilirsiniz. Yani Onur kardeşimiz Bursa yarışlarına değiniyor. Zaman zaman Şenol kardeşimiz değiniyor. Ben elimden geldiği kadar Mustafa abi keza sürekli yani videolar paylaşarak siz izleyen dostlara fayda sağlayabilmek umuduyla elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sizler de beğeni yaparak, yorum yaparak ve takip ederseniz minnettar oluruz. Başka da bir şey diyemiyorum. Yani koşu yorumlarına geçmeden önce de arkadaşlar ben kendimle ilgili grubumuza gelecek olursak da ben öyle yüksek paralarla, yüksek üyelik ücretleriyle yapılan bir grup değil. Biz kendi çapımızda göstermelik rakamlarla haddimizi aşmadan yorumlamaya çalışıyoruz. Bilgi almak isterseniz de 0531 246 91 11 telefon numaram. Buradan yazarsanız o sembolik rakam nedir diye duymak isterseniz bilgi veririz. Çok da uzatmadan koşu yorumlarına geçiyorum. Şimdi günün birinci koşusunda üzerine yorum yapılacak aslında bir koşu değil. Eskiden iyi olan fakat şu an mevcut durumlarının çok iyi olmayan isimler bir arada satışa girmeleri de nedenli formsuz ve kötü durumda olduklarının göstergesi. Şimdi burada birinci altılı yapacak dostlar varsa arkadaşlar ön grup içerisinde kalıp düzlükte yürürse bu 3 numaralı Özü Doğru'yu başta yazalım. Yani yine grubun kötünün iyisi olarak gördüğüm ilk isim 3 numaralı Özü Doğru'dur. Yani dediğim gibi ön grup içerisinde kalırsa, kaçan olursa da ısrar eden olursa da arkasına yatıp düzlükte yürürse kazanan olabilir. Sonrasında bomboş kilosuyla yarın AGF'de kaçıncı çıkar bilmiyorum ama bu 9 numaralı Tatmar Bey'ine dikkat edelim. Bu gruplarla baş edebilecek bir isim olan 5 numaralı Fırtınalar Diyarı, kazanarak gelen tek isim olan 1 numaralı Nusrat Etkisi, son yarışını görmezden gelirsek çimin etkili isimlerinden olan 2 numaralı Atılım Bey'i, grubun iyi isimlerinden olan 7 numaralı Kasap Ender, bu inanılmaz zorlu koşuda birinci altılıya iştirak edecek dostlarımız varsa 3, 9, 5, 1, 2, 7 siz izleyen dostlara önereceğim isimler olur. Geldik günün ikinci koşusuna. Şimdi burada da koşuyu kafamda koşturunca 5, 6, 8, 3 hepsi ön tarafı isteyecek isimler. Şimdi bu senaryoda ben yarışta yüksek bir tempo bekliyorum. Bu nedenle bekleme yapan isimlere yöneldim. Bunların başına da grubun nitelikli isimlerinden aprantisi bariz bir hata yapmasa, sprint mesafesini ayarlaması halinde önde gideceğini saydığım bu 4 isim yarışı yüksek tempoya çıkarmaları halinde sprint mesafesini ayarlarsa 1 numaralı Perfect Sunset birinci altılıya iştirak edecek dostlarımız varsa banko seçeneği olarak bu ismi öneririm. Hatta birinci altılı yapacaklara net banko bıraktım.
Daha sonra yine ikili yapacağım diyenler varsa burada arkasına ya ben Perfect Sunset'in arkasına ikili oynayacağım diyen varsa 2 numaralı Herkan Star ve 4 numaralı Power Speed'i ekleyebilirsiniz ikili olarak. 1 numaralı Perfect Sunset birinci altılı yapacak dostlara net bankom. Geldik gün 3. koşusu dişi denk koşuda handikap olarak yüksek olan isimler eski formunda değil ve dişi yarış olması koşuyu zorlu kılıyor. Şimdi ilk olarak önereceğim isim, şimdi koşuyu kafamda koşturuyorum. Bariz kaçak bir ismin olmadığı koşuda bir kulvar avantajıyla evet grup sert ama yarışta yüksek bir tempo olmayacağı için grup ne kadar sert olursa olsun çıkar liderliği alır. Virajı da şöyle 3-4 boy sermayeli dönerse asla ihmal etmeyin diye dikkat edin diye uyaracağım isim 10 numaralı Misaka. Kesinlikle atlamayın bu ismi. Devamında uzun çimde etkili yarışları bulunan 4 numaralı Pehlivan Kızım. Eski günlerinde olmasa da grubun kalite isimlerinden olan ara sonrası gördüğü yarışların ardından grubun uygunluğuyla 8 numaralı Diamond Brothers. Uzun mesafelerin etkili isimlerinden eski günlerinden uzak olsa da 1 numaralı Anadolu Prensesi, sonrasında 2 numaralı Bellamy Amore ve Gökhan Kocakaya tercihiyle 5 numaralı September. Bu zorlu koşuda benim siz dostlara hepsi yapana bile itiraz etmem. Ama benim koşudaki kısaltmam 14-8 1-2-5 olacak arkadaşlar. Geldik günün 4. koşusuna. Şimdi ciddi anlamda ikramiye verecek yarın bu İstanbul. Burada da ters bir yarış. İlk olarak son yarışını yapmış olduğu ataklarla 3. oluşunu aşırı beğendim. İzleme şansınız varsa video bittikten sonra açın izleyin bu 11 numaralı Magiye. Yani ciddi anlamda çok göze hoş gelen bir yarış yapmıştım. Mutlaka bu 11 numaralı Magiye'yi ekleyelim. Asla ihmal etmeyelim. Daha sonra güzel hazırlıklar ve ekürü desteğiyle 2 numaralı Archoni'yi, devamında güçlü kan hattıyla ve iç pistte 1001.02 işlerini aşırı beğendim. 3 numaralı Debotis. Kısa aradan gelecek olsa da çok sayıda bin işlerle buraya gelen Kocakaya tercihiyle 8 numaralı Venüs Dom. Ara sonrası gördüğü yarışın ardından Halis Karataş tercihiyle 9 numaralı Amber Treasure ve kilosu ağır olsa da yeterli pişkinliğiyle 1 numaralı Lord of Dragon. İnanılmaz zorlu koşuda benim geçmeye çalışacağım isimler 11, 2, 3, 8, 9, 1 benim bu zorlu koşudaki sıralamam olacak arkadaşlar. Geldik günün 5. koşusu. Beni gün özelinde birçok ayak zorladı ama bu ayak kadar hiçbiri zorlamadı. Şimdi burada ilk olarak ufak oyunlar için 3 isim önereceğim. Fakat sonrasında ben bu inanılmaz zorlu koşuyu hepsi yapacağım arkadaşlar. Şimdi yarın muhtemelen cazip çıkacak. İki kulvar avantajıyla bomboş kilosuyla çıkar liderliği alır. Kimse de bu ismin üstüne gitmez. Virajı da şöyle 3-4 boy sermayeyle dönerse bu 12 numaralı Çelikovic'i asla ama asla ihmal etmeyin. Mutlaka bu 12 numaralı Çelikovic'e bir şans verelim. Daha sonra Çelikovic'i en yakın takip edip düzlüklü yürümesini bekledim. Ara sonrası kazandığı yarışın ardından 2 numaralı Aklımcan.
Gününde olduğu zaman bu gruplara her zaman geçebilecek potansiyele sahip olduğunu düşündüğüm 8 numaralı Gülderya, irili ufaklı her oyunda olması gereken isimler. 12, 2, 8 mutlaka yazılacak isimler. Sonrasında tek tek isim saymıyorum arkadaşlar. Öncelik sırasına göre 11, 1, 3, 6, 4, 5, 7, 10 bu üç isimden sonra öncelik sırasına göre ben burayı kapatmaya gittim arkadaşlar. Geldik günün 6. koşusuna. Burada 3 numaralı Lalibela ile başladım. Şimdi liderlik alacak olan bir Cilveloy var burada arkadaşlar. Cilveloy'a yakın gidip bunun ensesinde gidip Cilveloy'un tükendiği yerde düzlükte bu ismi atlayıp geriden geleceklere cevap vermesini bekliyorum. Birinci altılı özelinde yani bazı yerlere çok kalabalık geçtiğim için ikinci bir bankoya ihtiyaç var. Birinci altılı yapacaksanız arkadaşlar burada benim siz dostlara önereceğim birinci altılı özelinde ikinci net bankom olsun. Fakat ben ikinci altılıda yanına bir numaralı Kır Papatya, kilosu diğer rakiplerine göre 2 kilo fazla olsa da yani ben son yarışında kazanarak forma girdiğini ve 21 gün ideal dinlenme süresiyle geldiği için ikinci altılıya ben bir numaralı Kır Papatya'yı ekledim. Özetle 3 numaralı Lalibela birinci altılı özelinde net banko, ikinci altılıda alternatif banko, ikinci altılıda yanına sadece bir numaralı Kır Papatya'yı ilave ediyorum. Geçtik günün 7. koşusuna. Şimdi burada arkadaşlar ben bariz kaçak bir isim yok. Ben yarışın belli yerinde ya aslında yarışta tempo olacak ama ben belli bir yerden sonra yarışın mutlaka hızlanacağını düşünüyorum. Ben sprint mesafesini ayarlaması halinde, geç kalmaması halinde 3 numaralı Henna Spon başta öneriyorum. Bu ismi ikili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Hatta alternatif farklı bir banko arıyorsanız 3 numaralı Henna Spon'u siz dostlar alternatif banko seçeneği olarak önermek isterim. Rakip noktasında yanına şampiyon Şarpa gibi bir ismin, ya annesinin anne kardeşleri arasında Şarpa gibi bir şampiyon var. Bu isim de 7 numaralı Şiron. Benim ekleyeceğim ilk rakip olacak. Daha sonra da 2 numara Rosedal Rosedal benim ekleyeceğim isim. Özetle arkadaşlar 3 numaralı Henna Spon alternatif banko seçeneğidir. 7 numaralı Şiron ve 2 numaralı Rosedal Rosedal benim siz dostlara önereceğim isimler. Ve geldik günün kapanış koşusu, günün 8. koşusuna şartlı 19. Maiden kazanmayı başaramayan, bir ton sorunlarıyla boğuşan isimler bir arada. Şimdi ben burada arkadaşlar şöyle bitireyim sözü. Yani ben burada at yazmaya kalkarsam inanın yani yazdım aslında, yani bir sıralama çıkarttım. En az 6-7 tane ata gidiyorum. Ama ben bu isimlerin en başında çıkarttığım bir isim var. O isim de 2 numaralı Crazy Blood. Şimdi 166 gün aradan geliyor olsa da ya bu isim Luxor gibi şampiyon veren bir şampiyon isimler veren bir aygırın yavrusu. Yetmiyor annesi Iskra. Iskra'nın da şöyle bir detay vereyim arkadaşlar. İlk kez koşan yavrusu olacak ve Iskra gibi bir şampiyonu götürmüşler. Luxor gibi bir şampiyona çekmişler. Ben normal şartlarda şartlı 19'muş, maiden'miş. Yani bu kan hattının kesinlikle bu şartlı 19 maiden'lerde dolaşacak bir kan hattı olduğuna asla inanmıyorum.
Ya 166 günlük aradan geliyor. Halis Karataş gibi biri tercihlemiş. Yani iç pistte bini 1.03 rahat işleri var. Ya çok sayıda da biniş de geliyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ben günün son ayağını banko bırakmadığım takdirde en az 7-8 tane at yazacağım. Öyle beklemek zorunda kalacağım. Ben 7-8 at yazarsam zaten program genel anlamda zorlu olduğu için ben Luxor gibi bir şampiyon veren kan hattından gelen, Iskra gibi şampiyon bir kısrağın ilk kez koşan tayı olan, yani koştu bugüne kadar koştu ama belli başlı sorunları vardı arkadaşlar. Yani bu isim dediğim gibi yani Maiden'lerde, şartlı 19'larda oyalanacak bir isim değil yani, kesinlikle değil. Ya ben daha fazla da sözü uzatmıyorum. Yani ben burada dediğim gibi banko bırakmadım takdirde kazanacak at 7-8 atta bulamadıktan sonra ben başka yerden at çalıp oyunu zaten sonaya getirme şansım yok at çaldığım takdirde. Bu nedenden dolayı ben İstanbul altılısını sonaya getirmem takdirde Halis Karataş İdaresi'nde 2 numaralı Crazy Blood'un kazanmasını bekliyorum ve net banko bırakıyorum. Arkadaşlar benim 8 koşulu İstanbul programında dilim döndüğünce, aklım yettiğince siz dostlara önerebileceğim isimler bunlar. Yani ikinci altılı özelinde dördüncü ayakta 3 numaraya alternatif banko önerdik. Beşinci ayakta 3 numaraya alternatif banko önerdik. Ve son ayakta 2 numaralı Crazy Blood'u direkt banko önerdik. Birinci altılı yapacak dostlarımız ya yine ikinci koşuda bir banko önerdim. <coughs> Affedersiniz. Yani benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar, çok daha fazla da vaktinizi almadan yarın için ben pist değişikliği olursa ben tüm yorumlar için piste göre yaptım. Herhangi bir değişiklik olursa ben ayrıca tekrardan bir short video çeker atarım ya da X hesabından bilgilendirme yaparız diyerek ben sözlerimi bu şekilde noktalıyorum. Siz dostlara izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız, takip etmeden izleyen dostlarımız takip ederse de minnettar oluruz. Herkesin gecesi güzel olsun. Yarın İstanbul'da şans bizimle olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.